Kamu bankasından müşterilerine acil uyarı mesajı geldi. Halkbank, müşterilerine acil olarak bir SMS atarak dikkatli olunmasını istedi. Özellikle, ŞÜPHELİ İŞLEMLER yapılmış diyerek arayanlara, mesaj atanlara karşı önlem alın çağrısı yapıldı. Kamu Bankası Halkbank müşterilerini tek tek uyardı. Son dönemlerde telefon ve internet üzerinden dolandırıcılık vakaları artmaya başladı. Binlerce vatandaş bu mağduriyeti yaşarken devlet kurumları ve uzmanlardan uyarı gelmeye devam ediyor. Özellikle kurum adına gelen Gmail ve SMS'lere ve buradan gelen bağlantılara tıklamadan önce çok dikkatli olunması isteniyor. Bankadan müşterilerine uyarı. Ara ara emniyetten vatandaşlara gelen uyarı mesajlarının ardından konuyla ilgili son uyarı Halkbank'tan geldi. Halkbank'tan gelen uyarıda şöyle denildi: Değerli müşterimiz, kendisini bankacı, polis, avukat ve benzeri olarak tanıtarak sizleri arayan, hesabınızdan şüpheli işlemler yapılmış diyerek sizlerden dijital parola, kart bilgisi, SMS şifresi paylaşmanızı veya döviz altın bozarak para transferi yapmanızı talep eden kişilere itibar etmeyiniz. Paylaşılan parola, şifre ve diğer bilgiler ile kötü niyetli kişilerin hesaplarınıza erişerek işlem yapabileceğini unutmayınız. Şüpheli durumlarda 0850 222 0400 Halkbank Diyalog'u arayabilirsiniz.